Yukarı Sait düştü.
Gangnam Style.
Onu kaldırayım derken ikimizi de aldı adam
Oppan Gangnam Style.
Ben ben
Border,
yatmış orada.
toparladım.
border.
Oğlum bunu kaybetmiştik. İlk kaybettiğimiz map.
Şey, Allah dedi ki bunlar bir şey yapsın. Telafi etsin.
Telafi mi?
Border mı? Telafi.
Şey, şey mi var?
Bir daha yenilsinler demiş olmasın.
Ee, büt, büte mi giriyoruz?
Bunlar doymamış.
Büte mi giriyoruz ya?
Aynen. Büte gir, bütüte.
Bütü gibi aynı. Bak şey New Balance ayakkabı altı yüz yetmiş beş lira.
New Balance giymem.
bin dört yüz liradan düşmüş. Ayakkabı arıyor ya.
New Balance giymem.
Misfits'in bizden aşağısı şey yapmaz.
Niye giymiyor? Mis gibi ayakkabı.
Ben bir tane buldum Nike, Nike'ın. Onu giyeceğim.
Ya Nike giyecek.
Aşkım New Balance'ın tabanları bana çok düz geliyor. Ayağımı çok ağrıtıyor.
New Balance.
He.
Evet. Çok düz altı. Benim ayağım zaten düz.
Dın dın.
Aslında hepimiz düz bir insanız yani. Düz insan olmamız gerekiyor.
Ne? Bu
Ya bana izin verseler ben çıkaracağım, çorapla spor yapacağım. En, en rahat öyle yapılıyor da.
Babet ayakkabı al, böyle kalınlar var ya böyle giyili.
E, aşkım
Şey havuz ayakkabıları oluyor, deniz ayakkabıları.
Ayakkabı çorap gibi.
e, lastik değil mi?
Yo
Kokuyor bir de.
Deniz, kara lastik al, kara lastik.
ayakkabı ayakkabı çorap gibi bir şey var böyle giyiyorlar. Gezenler var öyle.
İşte şey sen söyle.
Aa, tabanı sert oluyor, geri kalan çorap.
He.
Şey al, bence en iyisi kara lastik.
Kara lastik.
En iyisi.
ya ben ay, şey büyük anne şey çorabı var bir tane çok kalın.
Ayakların şey olur.
Onlardan kullan.
E, şey keçeli.
Ha, ya artık bir günlü mü kas?
Abi kalınlık önemli değil. Ayağımın e, ön kısmının tam olarak yere basabilmesi lazım.
Parmaklarının.
Evet, parmaklarımın ki doğru hareket yapabileyim.
Senin ayağın taraklı mı o zaman?
Düz dedi ya.
Evet ama hem hem taraklı hem altı düz hem de mesela atıyorum squat falan yapıyorsun ya, squat doğru yapabilmek için ayağın tam basıyor olman lazım yere.
Nasıl? Anladım.
Nasıl şınav çekerken e, şey ellerinin parmaklarının tam yere basıyor olması lazım.
Ondan dolayı
Aynı mantık. Doğru ayakkabı lazım yani.
Bu doğru.
şeyimin ayağı full ağır asıl ağır asal kal. Peki buldun mu ona göre bir ayakkabı?
Şu andaki kullandığım ayakkabıdan memnunum. Lumberjack'inkini kullanıyorum işte. Ama bir tane daha almak istiyorum.
Bir şeye niye basarsın ki arkadaş?
Evet, tek benim kameraman yaşıyor. <laughs>
Vallahi. O da uzaklarda.
Adamlar nerede?
Her zamanki yer. Üst kat.
Hem Bandit var hem Kayıp var arkadaş.
Üst kat.
Her zamankinden. Her zamankinden. Sen ne yapıyorsun Serhan? Nasıl gidiyor? Aldın mı askerlik şeylerini, malzemelerini?
Vay be Seren askere gidiyor.
Vay be sen.
Şimdi önce abi tabii drone oraya koydu.
Oo.
E drone'u nereye koyacaktım? Bir iki kişi dışarı.
Yok, kötü bir şey demedim ki abi.
Yok kötü bir şey dedin diye söylemiyor. Nereye koyacaktım dedi. Alius'a dikkat, adam var burada. Nerede bilmiyorum. Alt kat mı üst kat mı? Yani.
O şey var ya hani kapıdan giriyorsun da yan tarafta böyle bir alan var. Camlı.
Oryx çıkıyor. Oryx orada, Medi dikkat et. Sağdan çıkıyor.
Abi şey e, odanın içinde, şu odanın içinde adam var.
Seni.
Ha, şu odanın içinde adam var. Medilop.
Gördüm abi gördüm.
Elektriği alamıyorum.
Onunla sıkışıyorum.
İki kişi var burada. Benim olduğum yerde.
Gördüm şurada yatıyor.
Ulan.
Köşede sağda. yirmi canım kaldı ya Allah.
Gireceğim bir saniye. Sağda mı? Benim sağ mı senin sağ mı? Tamam aldım.
Abi oraya gitmiş. Bir tane de öldü mü abi burada?
Burada öldü öldü.
yirmi canım var ya.
Lan ne oldu ışınlandı?
beş mi şu an?
Allah ölmedi herif. Kalkan kırıldı. Yakında. Medulop.
Kafa attım abi mermisine.
Ee, solda adam vardı.
Ya.
Dikkat abi.
Sana bakacağım diye beni vurdu vallahi. İyi bu.
elli canım varmış.
Hazırlamış. Hazırlamış onu.
Karnım acıktı ya. Sinirden yemek yiyorum.
Burada olabilir.
Ya abi. Şifa olsun. Kötü yerde şimdi. Dedim ama alttan girmeyeceğim.
Abi
Helal be.
Oy.
C dört.
Ah.
Eline sağlık, eline sağlık.
Çok
Güzel C dört attı.
Güzeldi.
güzeldi ya. Çok güzeldi.
Güzel.
güzel.
Bir şey düşürdüm ben.
Güzeldi.
Ne düşürdüm?
Abi peki niye önce abi hep C dört ölüyor iki eldir?
Ben,
C
Sağlık olsun.
ben ölmedim be.
dört ölmedi ya.
Bir şans var.
Öncü, öncü, öncü ben değil miyim ya? Adım mı değişti?
<laughs> Önce abi normal öldü ya.
Kimdeki bombayı? Ben ha.
Sahip.
Sait değil miydi?
Lan Miktat.
Ha pardon, önce abi. <laughs>
Miktat koydu.
Ne dedi şeymiş?
Miktat değil miydi? Sait dedi. Aman be öf.
<laughs> Karıştı herkes.
Spike değil o yalnız.
Vay be.
Bak
Mamut.
Benim benim adımı zaten hep
Valorant'la karıştırmayalım.
Herkes niyetli galiba anladığım
unutuyorsun.
O Diffuser.
kadarıyla.
<laughs> Aynen, herkesin kafası.
Arkadaşlar bakın benim üç yüz tane öğrencim var. üç yüz tane isim sayıyorum her gün. Lütfen.
Bu Leon ne iş yapıyordu ya?
Kim?
Leon a,
Kükrüyor.
E M P mi atıyordu?
e, koşanların yerini belirliyor.
Aynen, radar atıyor.
Hareket edenlerin yerini.
Hareket ederse
Leon.
Ha.
hı,
He.
He.
Aslan.
Aslan.
beğenmedi.
Miyav. Pisi pisi.
Ha doğru.
Hadi ben de ödemeli atayım.
Kedigillerden.
Ben de bir ödemeli atayım.
Hı.
He ara sen ara aynen.
Sen Zeynep
Alparslan merhaba, hoş geldin.
Ping'e bak yüz otuz ping nedir ya?
Zeynep bastı çal kardeşim. Kablosuz kullanırsan daha çok ping yaşarsın.
Öf.
Söylenme boşuna bence.
Nasıl, kablosuz mu kullanıyorsun?
İnterneti mi?
Evet.
Olmaz.
Sen de bir şey söyle İlker abi.
dört yüz öğrencim var, bunu yapma.
üç yüz abi. Şu dört yüz olmasın ne olur.
üç yüz.
Kaldıramam.
Müsait.
Herkes bir yorum dedi de sen de yorum yapacağım.
Aş Aşağıda bir saat.
Kablo çekmek uzun şey geliyormuş.
Bunlar aşağıda.
Kablo uzun mu? Kablo zaten uzun olur.
Var.
Modem uzakta olunca
Vallahi ben on metre kablo çektim.
Ya ütü ütü
Yaklaşık anladım.
benimki de
ütü ütünün bile kablosu var ya.
ben de
Ben de
Ama cidden çok fark ediyor şeyim yani.
Doğrudur inanırım.
Gerçi nişanlısını dinlemeyen insan bizi.
evet ben de ne dinler mi? Hadi.
Sen, sen kimsin Metin'im falan.
Hiç.
<laughs>
Allah. Göndereyim şey sana bak. Ece madem buradaymış kablo göndereyim sana.
Basın mı bir?
Ama sen kablo takmam diyor.
Gitti aşkım Ece. Bir günlüktü o.
Değil mi?
Odada koşan biri var. Hareket eden biri var.
Gelseydi görseydik.
Hehe.
Alyus'u aldı, helal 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 Alyus'u.
Yayındaydı.
Biz biz önce abinin askerleriyiz.
Akşam gör.
Gel boşluk gel. Koş.
Ben geliyorum geliyorum, al bana.
Ha bende adam var.
Hepimizde var.
Bana bir şey attı.
Bir daha basıyorum.
Nerede?
Bana bir şey fırlattı oradan da anlamadım.
Bombadır bombadır. Geliyorum ben.
Bomba da patlatmadı ama. O yüzden
C dört attı. Geri geç.
C dört C dört C dört sesi var.
get back get back.
C dört.
Medulov gidiyor ama üst katta var galiba birisi.
Basayım. Siz bana bas deyince basayım ben şeyi.
Medi bir el bombası atacağım. Durun.
Lan yanlış bir şey koydum.
El bombası var. Bence şeyi koydum oraya.
Abi çok kötü öldüm yukarıda ya. Bura açılmış buradan.
Valkyrie orada ya değil mi?
Adam burada abi.
Adam direkt burada bak. Duvarda yatıyor kenarda.
Orta katta vardı zaten, ben o yüzden giremedim oraya.
Yerde öldü öldü.
Öldü mü?
Üstte biri öldü. Bir kişi.
Solda var gibi Miktat.
Bir numarada. Ha.
Soldaki öldü.
Tamam, burası temiz.
Ya artık Valkyrie öl artık ya.
Meli üstten oyna sen de diğerleriyle. Sen üstten oyna diğerleriyle.
Peki öldüyse geliyorum.
Valkyrie canı yarım.
Ya bir kişi öldü de birini diğerini de bilmiyorum.
Önce abi.
İki olabilir yani. Sağımda olabilir.
Girdim. Burada vardı ama buradaki öldü mü acaba?
Böyle şurada, bura temiz gözüküyor. Bu taraf temiz gözüküyor.
Bende var ya. Benle gelsinize.
Abi site'e gittim ben. Görev bomba kurmak ya.
Al işte.
Aha. Kuruyorum.
Kur abi kur. Duydum ama ya. Yukarıda var. Okey.
Sen orada bekle, ben camdayım.
Solumuzda bir ses mi duydum?
Ölmedi. Yerde yatıyor. Yerde yatıyor. Bombayı çözemiyor. Yerde yatıyor.
Nasıl bir oyun?
Onun canı o kadar azdı ki.
Ya inanılmaz.
Of of.
C dörde git dedim.
Ömür gibi yanıyorum.
Alacağımız round'da alamadık ya.
Başaramadık.
Medilop bizim görevimiz bomba kurmak.
Baksana canına. Ben ben deli gibi vurdum adama çünkü.
Abi tamam da yukarıda adamı temizlesek aşağıda temizleriz. Peşten de ineriz gerekirse. Ben öyle düşünmüştüm ama.
Ya Finka'nın silahı çok sekiyor.
Çünkü orada adam olduğuna emindim yani.
Ben bir daha Finka almıyorum arkadaşlar.
Ben
Bırakmamış orayı manyak.
Demin Valkyrie'yi öldüremeyişimin sebebi oydu yani.
Orayı terk etmemiş. O kadar adam öldü. Gel seni duyunca tabii orada. Sen orada öldürdün ya yukarıda birini.
hı hı.
Tekrar oraya gelmiş manyak.
Diffuser kimde? Diffuser'ı bıraksana boşluk.
Bende mi? Niye?
User.
Dur bırakırım şimdi. Ee, D'ye basamadım.
D'ye bas.
Neyse bırakırım, D'ye basacağım. Şimdi bir saniye. Ay, yanlış şey aldım zaten. Dokabi niye yapayım?
Operatör seçimine gir. Bırak ben alayım.
Tamam operatör.
Yoruldum ha.
Hemen yediye basacağım.
Ne bu, bugün bayağı R altı oynadık.
Bağlanmadı. yedi. İmha cihazını bırak.
Bu şuradaki o odayı almışlardır.
Bak bıraktım.
My milkshake brings all the boys to the yard. Damn right. It's better than yours.
Ben rushlayacağım, direkt vuracağım da.
Değillermiş.
Ay şey var. Neydi şu modem koyan?
Modemci.
Kaptan var.
Damn right. It's better than yours.
Modem kurulum hizmetleri.
I could teach you, but I have to charge.
Uf.
Mute mu var? Modem dediğin.
Aynen.
Yes.
Insertion in ten seconds.
Five seconds before insertion.
Kütüphane raflığa girdi. Chat. Hadi bakalım.
Aleykümselam Berkoy. Hoş geldin Berkoy. Beko ne yapıyorsun? Nasılsın?
Burayı kırabilecek var mı acaba? Yoktur. Yoktur.
Ben yukarı geleyim ya. Ben... Ne yapıyorsun Beko? Eve, eve geldim tıraş oldum.
Nereyi? Burayı mı? Ama burası elektrikli.
Saat
Elektrikli işte. Elektrikli olduğu için birisi kırsa.
Ama biz de bugün R altıda yenilmece.
Olmuyor.
Sürekli.
Yok, sen yerini bulabilirsin o elektriğin.
E bulayım.
Sürekli yeniliyoruz.
E burada. Biri de burada.
Burada biri vardı. Öldü mü Miktato?
Tamam, elektrik.
Öldü şimdi. Doğan öldü.
Orada kimse var mı? İçeriği bir dronelayın. Ama burada fuse, camda fuse var. Şey, e, mute var. Ya da kapkan.
Burada var, burada var.
Orada kapkan var.
İşaretimde adam var. Göster lan bacağını. Sen ne yapıyorsun Beko? Nasıl gidiyor?
Koruyorum, beni koruyun.
Koruyun.
Geliyor. Geliyor, camdan koruyun beni. Koruyun. Ya koruyun diyorum. Kimse bakmıyor şu camdan ya. Allah aşkına.
O bir
Abi girsenize, gözünü seveyim.
Abi adam dışarıdan gelip vurdu ya.
Bir kişi kaldı. Gelin gelin.
Daha girdik.
şu tarafta adam var ya.
Koruyacağım, beni koruyun o zaman. O da yok.
Camdan bak.
Camdan bakıyorum, dışarıdan şu koridordan gelebilir.
Tamam, geri çekil boşluk biraz.
Tamam, ben geri çekileyim.
Kolundaki şeyin arkasına çık. Kapıdan çıkarsa vurursun. Oraya kadar gitme. Oraya kadar gitme.
Gelecek ya.
Şu, ha, şunun arkasına geçeceğim, duvarın arkasına.
Boşluk. Ya burası değil bak.
Heh. Buradan daha neresi olabilir?
Kolunda şey vardı ya. Onun arkasında.
Yarım can.
Helal be Medilov.
Helal.
Arkana bir baksana.
Beko yine formda.
Arka.
Tabii.
Neyse, ataktaysak gösteririz bunu. Gerçi defanstayız şimdi.
Ama niye ben de asist verdim?
Helal be. Helal be.
Beynine sağlık. üç yüz öğrencisi olmuş.
Kolundan vurmuş, omzundan sıyırtmış.
Yukarı mı alıyoruz?
Nereye alıyoruz? Tutamıyoruz.
Şey mi sen Mersin neresinden?
Yukarı alalım ya.
Ben şu an Şırnak'tayım.
Yok, Mersin değil misin?
Berkay sana da kızarım bak.
Mersin'de Silifke.
Allah Allah.
Kan.
Silifke'nin yoğurdu.
Ben Frost alıyorum ya.
Seni kimler doğurdu?
Kimler
Hı.
Beşi Şam'dan yuvarlanıverdi da.
Ah be, yanlış karakter, neyse. Vururuz.
Adam taşıyor sonra laf yiyor.
Abi karşı takım acımayayım, tamam.
Vallahi ya, bu ne ya?
Hanımla oturuyoruz. Gittiniz mi kursa Berkay?
Buyurun.
Böyle ortaya koyuyorum. Şeyi kırmazsam gitti puan. Spotlandık. Gittik abi, öğrendik bir şeyler. İyi bari. Öğrenmek güzeldir kardeşim.
Kalmayan var.
Atlet almayan da ne bileyim.
Buyurun buyurun geçin.
Yaz gelse de atletleri çıkarsak.
İçeride bir yerde drone var.
Şuraya da atayım ya. İnşallah buradan girer herhalde.
Drone var ha.
Kapının altındaydı.
Don.
Aa, senin drone'un gitmiş, çalışmıyor. Bir tane siyah.
Şey mi? Lyon da niye kur? Aa bak tuzağa oturacak. Aa oğlum girerken tuzağı kırdı. Nasıl ya? Bu adam görüyor tuzakları.
Abi ben bu- bundan şüpheleniyorum ya, yok.
Koridorda biri koridorda.
Öldüm koridora. Adam atlarken tuzağı kırdı ya.
Bende var.
Bu adam her şeyi vuruyor.
Geri girdiler.
Ben bunu bırakıp baksınlar bana ne. İki kişi var.
Nasıl?
Biri burada. Biri iki numara.
Kastır oradan ya. Bu nedir ya?
İkisi de burada. Tat. Geldi. İki burada. İki numara. Biri kuruyor. Dörtte. Koşuyor arkandan. Ah be.
Ah be. Kör olduk, kaçamadık ki.
Enti. Aynen. Güzel şey yaptı adamlar. Başaramadık.
Of.
Kader.
Boynum ağrıdı stresten. Zaten sınavda çok stres oldum. Bütün tırnaklarımı yedim.
Niye stres yapıyorsun ya? Tamam. Ya tamam.
Sınava mı giriyorsun? Hani iki yüz elli üç yüz öğrencim vardı senin?
<laughs>
Y D S'ye girdim abi.
Y D S ne oluyor?
Yabancı dil sınavı. Şey dil tazminatı için.
Ha öyle. He. Yurt dışına mı kaçacaksın?
Ee, önceliğim şu an maaşa fark. Beşinci yılımı bitirdikten sonra seçimleri bekliyorum.
Seçimleri bekliyor. Seçimler
Beşinci yılımı bitirdikten sonra yurt dışı görevlendirmesi isteyeceğim.
seçimlerde değişmezse bir şey kaçıyoruz.
Nereye?
Uganda'ya bile gideriz kardeşim, sıkıntı yok.
Bunların hepsi kayıt altına aldı. Ee, Savcı Bey.
Üç tane yayıncı tarafından kayıt aldı.
Ben gayet e, devlet yoluyla gideceğim yurt dışına, yani yurt dışı görevlendirmesiyle.
Ha, devletin öyle bir olanağı var değil mi?
Ya
Öyle şey, vatandaşını yurt dışına kaçırma gibi bir şey. Değil mi? Öyle bir şey mi?
ya hayır abi.
<laughs>
Görev, görevlendirme.
Öğretmenler isterse yurt dışında görev yapabiliyor.
Ha.
Sınava giriyorsun, mülakat falan filan bir sürü bir şeyler.
Sonra senin biletini alıyor. A- e, pasaportunu alıyor. Yeşil pasaportun.
Abi.
Yeşil pasaport öyle hemen olmuyor.
on yıl çalışması lazım.
Yeah.
Devlet yurt dışı.
on yıl da değil.
Ha, onun protokol.
Dördün biri olman lazım.
Biz de hayatın üçün birini yaşıyoruz burada.
Ehe,
Ağır çekim al, ağır çekim al. Verdim keşke.
yelek isteyen yoksa kıracağım bak.
Ne öğrendin Berkay?
Kırmızı.
Geliyorum, geliyorum.
Öğrendiklerini anlat. Ne öğrendin?
O nasıl bir vuruş ya? Termite'in çok az canı var.
Yavaş, bana niye vuruyorsun ya?
Ay!
Allah Allah. Canımın yarısını yedin ya.
Sevdiğinden sevdiğinden ya. Allah, İnsan sevdiğini vururmuş.
<chuckles>
Abi niye o silahla vuruyorsun?
Herkes vurur sevdiğini.
Kasap sevdiği
Sen sevdiğim yarimsin dedi.
eti
Camdan,
Bir de canımın yarısı gitti yani.
yerden yere.
Ne yapayım daha round.
İşte yarısı da senin benim benim dedi.
camdan bakıyordur ha. O balkonda birileri var mıydı?
Balkon kırıldı buralar.
O, olsa şey at.
Ben de.
C dört at. Varsa. Havada vurdu.
Kırdı şey, havada vurdu. What?
Niye gösteriyorsun ki sen?
Bu nasıl vurdu oğlum? Kalkmadı ki adam.
Kalktı.
Aa, nice timing. İşinde destek ol, tartışma bir şeyler.
Adam yanmadı lan ateş.
Bunları öğretiyorlar.
Ya böyle bir şey yok ya.
Burada adam girmedi. Aşağı indi. İnmedi.
Sigarayı bıraktım, sigara böreğini bırakamıyorum.
<laughs> Olsun abi, o daha güzel.
Kuruyor. Sait kuruyor zaten. Orada durma roundu kazandırmayacak.
Duymadım ki, duymuyorum ki.
Sağında var biri.
Hello?
Daha ya orada ya içeride ya.
Sol sol.
Ele al bıç.
Drone'u var abi.
Solunda, hemen solunda.
Abi.
Ses nasıl oradan geldi ya öyle? Değişik geldi.
Ya ben anlam veremiyorum işte. Ses tam solumdan gelmedi mi? Bana mı yanlış geliyor?
Evet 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 tam sol geldi.
Diğeri neredeydi acaba? Diğeri de soldadır belki.
Bak bu sefer bir kill iki asistim var Furkan. Yavaş yavaş artık. <laughs>
Yavaş yavaş. Kaçıncı maç oldu artık sayamadım yani.
Sol, sol.
üç. üç bitti.
Hadi bir daha.
üç bitti abi. dörde giriyoruz. Ben saydım hepsini.
Bir yenilgi daha hadi.
Evet. Ben saydım.
Ya sıkıldıysanız bırakalım ben.
Yo, ben sıkılmam abi.
Yok ben oynarım.
Çoğunluk var.
Benim işim gücüm yok bugün.
Ya da bir maç daha atalım sonra kaçarız.
Bugün pazartesi.
Yani la- lak
Üçüncü
Yarın yedi saat.
lak yapıyoruz şurada.
hafta devam edelim. Aynen.
Yarın yedi saat.